Esra, neden Açı Eğitim Kurumları?
Açı Eğitim Kurumlarını tercih etmemin en büyük sebeplerinden biri düzenli ve disiplinli olması.
Neden Açı Eğitim Kurumları?
5. Sınıftan beri buraya geldiğim için derslerimde artış gördüm. O yüzden LGS döneminde de burayı tercih ettim.
Neden Açı Eğitim Kurumları?
Az kişilik sınıflarda daha fazla verim aldığım için Açı Eğitim Kurumlarını tercih ettim.
Neden Açı Eğitim Kurumları?
Konumsal olarak çok işlek bir caddede bulunduğu için geliş gidişlerde sıkıntı yaşamıyorum.
Neden Açı Eğitim Kurumları?
İyi bir aile ortamı olduğu için burayı tercih ediyorum.